Tüp bebek gebeliklerinde spor yapmak ya da cinsel hayata devam etmek herhangi bir risk faktörü müdür?
Bebeğin ilk oluşum aşamasında özellikle ilk 8-10 hafta bizim için biraz daha kritik, daha değerli. Çünkü bu dönem bebeğin organ taslaklarının da aynı zamanda oluştuğu dönem olduğu için kanama, düşük riski gibi bir takım faktörlerin ortaya çıktığı dönem olduğu için biraz daha temkinli olmalarını istiyoruz. Ama biraz daha ilerleyen haftalardan sonra özellikle gebeliğin ikinci trimesteri dediğimiz, yani ikinci 3 aylık dönem ki bu 12. haftadan sonrası da denk geliyor, oldukça konforlu bir dönemdir. Artık vücut gebelikle kavga etmiyor. Onunla barışık bir şekilde yaşamayı öğreniyor. İşte bulantı, kusma gibi bir takım semptomlar daha da azalmış oluyor anne adayımızda. İşte bir takım kaygılar daha normalleşiyor artık, hani gebelik büyüyor içerisinde bunu hissettiği için. Kasık ve bel ağrısı artık onun için birazcık daha rutin haline geldiği için bunlara alışıyor. Bu dönemde hatta öneriyoruz bile. Çünkü kendisi çok daha iyi hissedecektir. Özellikle sporlar arasında yüzme en güvenilir olanıdır. Sadece orada belki hani işte havuz tercih edilirse enfeksiyon açısından hani temizliğine güvendikleri bir havuz olması önemli. Spor olarak da tabii ki dediğim gibi spor mutlaka yapılabilir ama hani böyle ağır sporlar, ata binme ya da judo, tekvando gibi böyle karnımıza darbe alabileceğimiz sporlar olmamasını özellikle tercih ediyoruz. Ama spor yapmasında da hiçbir engel yok. Yürüyüşler olabilir, yoga yapabilirler, kendilerini dinlendirebilecek herhangi bir sporla ilgilenebilirler. Hiçbir şekilde engel söz konusu değil.
Cinsel hayatlarına da normal bir şekilde devam etmeliler mi?
Şimdi tüp bebek yaptığımız hastalarda özellikle ilk 8-10 hafta içerisinde yine az önce bahsettiğim gibi kritik bir dönem olduğu için, bebek oraya yuvalandığı için, oraya yerleştiği için cinsellik de maalesef mekanik de bir iş olduğu için cinsellikten uzak durmalarını istiyoruz. Çünkü sonuçta cinsellik esnasında erkeğin sperminden çıkan bir takım faktörler kadının rahim ağzında kasılmalara sebep olup düşüklere sebep olabilir. Ya da bir travma yaratıp içeride bir kanama oluşmasına ve bebeğin atılmasına, düşük yapılmasına sebep olabilir. O yüzden ilk 8-10 hafta içerisinde bunun olmamasını istiyoruz. Ama eğer konforlu geçen bir dönem olursa bu dönemde sonraki ikinci trimester dediğimiz dönem boyunca cinsel ilişkide herhangi bir engel görmediğimiz gibi hayatınızı normal yaşayın diyoruz hatta hastalarımıza.